Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, hayırlı işleriniz olsun. Antalya Milletvekilimiz Rafet Zeybek sizlere bir merhaba diyecek.
He?
Hayır, bu gazete çekiyorsun.
Şey mi? Nasıl? Fiyatlar nasıl?
İdare ediyoruz.
İdare ediyoruz. Alıyor mu vatandaş?
Alım gücü yok, alacak da alım gücü yok.
Para yok diyor değil mi?
Para yok.
Para yok diyor.
Bir de girdiler de yüksek değil mi?
Peki.
Girdiler yüksek.
Yani
İlaç yüksek, kimya yüksek.
Olan da almıyor zaten. Zenginler de böyle bizden almıyor. Gelip manavdan alıyor.
Aynen. Neyse, hayırlı işler. Bol
Sağ ol, mandalina yiyin. Mandalina abi.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Al.
4 lira para mı?
Yiyiverin, korkma ya, helal.
Tamam, Tamam.
Kendi malımız. Kendi malımız abi ya.
Vekilim bir de bu tarafa.
Tadın diye korkma.
Arkadaşlar merhabalar.
Kendinize iyi bakın abi. İnşallah şu iki aklımızları böyle de başka bir şey istemiyorum. Hadi bakalım, Allah bol kazançlar diliyorum.
Peki,
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Hadi. Canınızın sağlığı. Kendinize iyi bakın.
Vekilim. Merhaba.
Hayırlı işler. Nasılsınız?
Vallahi hiç iyi değiliz. Pazar çok durgun, işler durgun, para yok. Evleneceğim, para lazım.
Diyor vatandaş.
Altın pahalandı. Pahalı abi ya. Evlenince para lazım, bulamadım.
Yapma ya.
İş yok, hiç yok.
Abime biraz daha sen
Hepinizin desteğinizi bekliyoruz.
Zor günlerden geçiyor.
Evet, çok zor günlerden geçiyoruz.
Yani başka türlüsü zor tabii.
Çay içer misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun. Amin. Cemil cümle ya Rabbim.
Kaç oldu?
Burada tekrar yükseliyor abi. Bildiğin gibi değil. Şu an 40 liradan satıyoruz.
Şu an 40 lira değil mi?
Evet. Bunu kim yer? 40 milyona ben olsam et alır et yerim. 40 milyona.
Ama haklısın sen de, mecbur böyle yapacaksın.
40 milyona et alır et yerim.
Evet, koli 35 lira. Haydi bakalım.
Hayırlı işler arkadaşlar.
Bizim kadim dostumuz arkadaşımız.
Sen nasılsın?
Dur geldim, hemen geldim.
Antalya Milletvekili
Nasıl fiyatlar nasıl?
Şu anda öyle mi?
Ben
Bol kazançlar diliyorum.
Bir halkından büyük kalın dedik. Merhaba, merhaba, ne haber? Antalya Milletvekili Rafet Zeybek. Yani bugün bizleri ziyaret etti.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız? Nasıl işler? Çok şükür, çok şükür.
Fiyatlar sabit mi, düştü mü, yükseldi mi?
Bizim fiyatlarımız etkilemedi zaten. Bizim çok şeyimiz olduğu için. Biz dolar yüksekken de aynıydı, düşükken de aynıydı. Çok Ceviz şu anda 50 lira.
Ceviz ne kadar?
Sayın Vekilim, bizim partili arkadaşımız size bir merhaba diyecek.
40 liradan başlıyor.
Aynen. Bizi çok etkilemedi yani.
Ne kadar?
50 mi?
Merhaba.
Bu mecliste tabii ki yoğun işleri oluyor.
O daha
meclis işleri biter bitmez zaten vekilim halkın arasında.
Çok bile etkilemedi yani.
Bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum vekilim.
Abla 10 liralık yapsana.
Salıya geliyor musun sen bacanak?
Salı
Salı pazarına.
Salıya bazen gelirim, bazen gelirim.
Peki.
Allah'a emanet ol.
Sizleri görünce daha iyi oluyorum ben. Geliyorum ya.
Hayırlı işler.
Mahalle temsilcimiz benim de bacanak olur.
Hayırlı işler. Çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Nasıl? Senin de kendi mahsul gibi.
Benim kendi mahsulüm de var, içinde olmayan fasulye, çürük şeyler benden. İyisini yetiştiremiyorum. 1 kilo bak. İyisini yetiştiremiyorum. Gübre alamıyorum kardeşim. Dört çağırıp sürdüremiyorum. İşçi çalıştıramıyorum. Nasıl gübre alıp dökeceksin kendin? Ha, atı veriyoruz işte, Allah veresiye kendi gelesiye. Öyle. Salatalığa 10 lira diyoruz. Demin adamın biri diyor, çekip tayyip atacağını at dedim ben de. At. 10 liraymış salatalık. Halde 11 lira, burada 10 lira.
Hatta 11 lira, 10 lira.
11 lira, burada 10 lira. 1 kilo.
Diken 11 lira.
Dikenli 11 lira.
Diken normal salatalık 10 lira.
Adam 10 lira yazdı, 10 lira çekip atacağım diyor. Çek at dedim ben de geçsin. Hem iyi olur. Şeyini, tarihini de yaz dedim.
Ha.
Tarihini de yaz, at dedim.
Halden de şeyini gönderelim.
Evet, değil mi?
10 lira oldu.
Ya işte Azeri vermeyen konuşuyor. Kaç paraydığını bilmiyor. Nasıl ne şartlarla gelirdiğini. Vallahi biz veresiye şey çalışıyoruz. İnan ki poşet parasını 2 haftadır veriyoruz. Doların düştü dediler. Niye? Madem dolarla gelir bir gecede gece zam kollar. Sabahleyin bak ta halen şey gaz şey düşmüyor.
Düşmüyor.
Bu da bir hikmet yani, bu da bir şans. Ya bize vuruyor, Türkiye'ye vuruyor bu şans.
Hayırlı işlerin olsun.
Başkanım her seni gördük sıra bu evde çocuğu iletip evine bağlayıvereceğim. Başka iş olmaz.
Sağ ol, sağ ol. Ya Ya aman Allah korusun, aman Allah korusun.
Çocuk kendini ya öldüreceksin Vallahi öyle.
Yok yok, aman Allah korusun.
Ya öyle şey mi olur canım?
Bana bir iş bulmadın anne der ya, ehliyetini aldım, şeyini aldım, delikanlı olan askerliğini yapmış gelmiş.
Evde.
Ya çok zor tabii gençler için hakikaten.
Telefona. Zaten her gün bana telefon açıyor.
Her gün telefon açarım başkanım, hiç yaptığım bir şey yok bana ya.
Ondan sonra şey istiyor. Bir dakika niye?
Çek ulan elini, çek çek, nereye gidiyorsun? Ayağın biri çukura düşmüş benim gibi eski koca abi, ta şey çeker.
Aha. Çekiyorum çekiyorum.
Çok sağ ol. İsteyen sağlığınız, kendinize iyi bakın. Herkesin başına.
Yaylayın yolunu yaptık. Size durak getirdim. Yani
Durak nereye geldi başkanım?
aha geliyor bu hafta. Bu hafta durakların geliyor.
Kaç tane durak?
İki. İki tane durağın geliyor.
Bayram günü oraya da şey etseydik bir durak.
Bayramda geldi o araya, bayramın araya da gelecek bir tane.
Oraya bir şey olsun başkanım ya.
Yok bir tane.
Vallahi çocuk beni her gün sen ne biçim adamsın der, sen nasıl bir şeysin der, beni yiyip bitiriyor ya.
Sayın Vekilim, Mahmutlar Pazarı'ndasınız. Pazar dolaştınız. Yine program devam edecek ama izlenimlerinizi bir alalım efendim.
Şimdi ilçe başkanımız da, yönetimdeki arkadaşlarımız da, meclis üyelerimizle birlikte pazar yerini dolaştık. Hem işte alıcılar anlamında hem de satıcılar anlamında görüştük. Maalesef her iki kesimde yani satan da rahat değil, satın alan da gerçekten kendi ürünlerini satan vatandaşlarla da sohbet ettik. Onlar özellikle girdilerin çok yüksek olmasından haklı olarak şikayet ettiler. Hatta öyle ki yani zarar ediyoruz. Mal üretiyoruz ama satarken zarar ediyoruz diyorlar. Şunu özellikle dile getirdiler. Madem dolarda bir düşüş oldu, bunun da özellikle çiftçilerin üretime yönelik girdilerinde mutlaka indirim yapılmasını talep ediyorlar. Bu konuda da ben açıkçası o vatandaşlarımıza sürekli gündeme getirdiğimizi de belirttik. Yine getirmeye devam edeceğiz. Evet, girdilerin bir kısmının devlet tarafından mutlaka karşılanması gerekiyor ya da fiyatların çok ciddi olarak düşürülmesi gerekiyor. Tüketiciler de çok şikayetçi. Hakikaten bazı ürünler çok pahalı. Tabii neden pahalı dediğimiz zaman satıcı arkadaşlar da örneğin salatalık gördük, 11 liraya satıyor. 11 lira çok değil mi salatalıkta dedik. 10 liraya halden aldım dedi. Şimdi satıcı da haklı, alıcı da haklı. Pahalı evet o fiyatlar. Gerçekten şu anda pazar yerleri, işte esnaf ziyareti de yaptık bir kısım. Hepsi büyük bir şikayet içerisinde, büyük bir sıkıntı içerisindedir. Bu bölgede biraz turizm nedeniyle özellikle yerleşik turistler çok sayıda varmış burada. O nedenle biraz hareketlilik var ama diğer yerlerde maalesef tüketici de üretici de çok zor durumdadır. Dileriz bir an önce bunlar aşılır, aşmamız gerekiyor. Hep birlikte aşacağız. Artık bunun tek çaresi kaldı. Yani bir seçim. Bir güven ortamı yaratmadan bu ekonomik sorunları çözmek artık imkansız. O güven ortamını yaratacak olan da bir seçimdir.
Baharda seçim olabilir mi efendim?
Yani biz istiyoruz erken seçim, derhal seçim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.